Bu yapılan yardımlar sayesinde hastanemizi Balkanların ve Orta Şark'ın en ileri tıbbi merkezi durumuna getirme kudretini elde etmiş bulunuyoruz. Şimdi değerli yardımlarını bizden esirgemeyen hayırsever dostlarımıza naçizane birer teşekkür plaketi ve beratı sunmak istiyoruz ve bunu sunmak üzere de hastanemiz başhekimi Sayın Şevket Süren Beyefendi'yi kürsüye davet ediyoruz. Buyurun. Sayın Hidayet Ünal Beyefendi. Sizi şöyle alalım. Buyurun. Sayın Mübeccel Soyer Hanımefendi. Teşekkürler. Sayın Mehmet Akar Beyefendi. Ve Sayın Soner Talaşoğlu Beyefendi.
Şöyle on altı nolu masa efendim.
Soner Bey. Soner Bey, gelin hadi masaya gidelim.
Efendim, bu muhteşem geceye katıldığınız için hepinize sonsuz teşekkürler.
Bizim masamız hangisi? Şurada iki kişilik boş yer var.
Emin olun biri için ayrılmıştır Aylin Hanım.
Ama gelmemişler, boş duruyor. Ben oraya oturmak istiyorum. Sahipleri gelirse kalkarız. İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Soner'in Gülay'ın hastası olması ne büyük bir tesadüf değil mi?
Gerçekten.
Soner'le dostluğumuz çok eskilere uzanır. Ayrıca bundan her zaman gurur duymuşumdur Soner'cim. Tarık'cığım, bir şey soracağım ama hanımefendi arkadaşın mı?
Evet, Tarık Bey'le arkadaşız. Tanışmamız yeni oldu ama çabuk kaynaştık. Tarık Bey çok samimi bir insan.
Ya, yanlış anlamayın da yani sizi bir yerden tanıyor gibiyim de çıkaramadım bir türlü. İsminizi bahşeder misiniz?
Aylin. Aylin Akarsu.
Aylin. İlginç. Yani o kadar tanıdık geliyorsunuz ki sanki böyle bir yerde karşılaşmışız, tanışmışız, konuşmuşuz filan gibi.
Olabilir.
Ya tabii ya, tabii. Şimdi hatırladım. Murat'la siz evlenirken eşimle biz de o düğünde...
Evet Mehmet Bey. Doğru hatırladınız. Aylin Hanım rahmetli Murat'ın eşiydi.
Biliyorum.
İyi düşünün Mehmet Bey. Belki gelip de şimdi hatırlayamadığınız başka bir düğün daha vardır. Soner Bey'in düğünü mesela.
Aylin.
Orada mıydınız? Soner Bey'in düğününde bulundunuz mu?
Hayır, e, o zaman yurt dışındaydım maalesef.
Anlıyorum. Zaten gelmiş olsanız hatırlardınız. O düğüne gelmiş olan birinin unutmasına imkan yok.
Aylin. Bunlar burada konuşulacak şeyler değil.
Unutamayanlardan biri de benim. Belki de birincisi. Çünkü o düğündeki gelin bendim.
Aylin lütfen.
Soner Bey tam nikah masasına oturduğumuzda benimle evlenmekten vazgeçip beni masa başına bırakıp gitmişti.
Soner Bey, kardeşinden boşanmış bir kadınla evlenemeyeceğini ancak o an idrak edebilmişti çünkü. Ben biraz daha şarap alabilir miyim?
Nasıl yapar? Bunu nasıl yapar? Nasıl olur bu? Benim de canım yanıyor, benim de içim yanıyor. Ben hiç isyan etmiyor muyum ulan?
Sakin ol Soner Bey. Sizin de istediğiniz bu değil miydi? Beni suçlasın, benden nefret etsin diyordunuz. O da istediğiniz kıvama geldi işte. Şimdi niye sinirleniyorsunuz ki?
Süleyman, böyle bir gecede o insanların içinde açıklanacak şey mi bu?
Soner Bey, nikah masasında terk edilen bir kadına onu niye yaptın, bunu niye burada söyledin denemez. Bu yaşta bu kadarını da bilin artık. Öyle bir kadın içinden geleni söyleme hususunda mutlak bir dokunulmazlığa sahiptir. Çekinmeyin, söyleyin.
Aa! Aa!
Evet, ben de sizin gibi düşünüyorum.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.